Kaza akşam saatlerinde Meram ilçesi Kaşınhanı Mahallesi Konya Karaman yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Çumra ilçesinden Konya il merkezine doğru seyir halinde olan Ali Özer idaresindeki kamyonet, Kaşınhanı Mahallesi'ne geldiğinde yanında oturan kuzeni Mehmet Ali Özer, eşi Ayşe Özer, kızları Zeliha Sena ve 9 aylık Hiranur Özer indirmek için aracını yol kenarında durdurdu. Kamyonetin kasasında bulunan Afganistan uyruklu Semsuddin Sams ile soyadları henüz öğrenilemeyen Hayrullah ve Necip adındaki 3 işçi aracın ön kısmına binmek için kasadan inerken arkadan gelen Hasan Yavuz yönetimindeki kamyon hızla park halinde duran kamyona çarptı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan kamyon karşı şeride geçip boş bir arazide ilerledikten sonra durabildi. Kazada kamyonetin kasasından inmeye çalışan Afganistan uyruklu işçilerden Semsuddin Sams ve Hayrullah olay yerinde hayatını kaybetti. Necip adlı diğer işçiyle kamyonet sürücüsü Ali Özer, kuzeni Mehmet Ali Özer, eşi Ayşe, kızları Zeliha Sena ve Hiranur Özer ile kamyon sürücüsü Hasan Yavuz yaralandı.
Parçayla beraber tutun. Parçayla beraber adamı götür.
Kaza sırasında yoldan geçen Halim Oğuz idaresindeki yabancı plakalı otomobil ise yola savrularak hayatını kaybeden Afgan uyruklu iki kişinin cansız bedenlerinin üzerinden geçtikten 100 metre sonra durabildi.
76-40 Vali sende de.
İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralı 7 kişi ambulanslarla Konya Şehir Hastanesi ve Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi alınan yaralılardan Afgan uyruklu Necip'in hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. Polis ekiplerinin kaza ile ilgili soruşturması sürüyor.
23 konuşanlar.